Sorguluyoruz içimizde ve ona enerji yüklemiş oluyoruz ve e, hayatta bizim için tekerrürden ibaret bir kısır döngüye dönüşebilir. Hmm. Bu kötü huyumuzdan vazgeçmeliyiz.
O olumsuz şeyi geçin diyorsunuz.
Evet, onu geçelim.
Bırak, orada bırak.
Aynen, yo, yürümeye devam et yani.
Evet, aynen, güzel.
Ee, ve korkularımıza da çok fazla enerji yüklemeyelim. Ona harcayacağımız enerjimizi amacımıza yönlendirelim.
Evet. Başarılı olmanın sırrı nedir? Bir şeyde başarılı olmak istiyorum sözünü nasıl hayata geçirebiliriz?
Ee, öncelikle başarılı olmak istediğimiz durumla ilgili kendimizi bolca beslemeliyiz. Yani kişi başarılı olmak istediği durumla ilgili kendini fizyolojik ve psikolojik olarak somut ve soyut düzlemde ne kadar donanımlı kılarsa, ne kadar altyapısını oluşturursa onu hayatına daha güçlü çekecektir. Çünkü o duruma hazırlanmıştır artık. Ve ilk önce duygu durumundan başlamalıyız. Biz başarılı olmayı biliyor muyuz? Bunun ilk önce farkına varmalıyız. Kişi kendine dair içteki yargılarında kendini yeteneksiz ve başarısız görüyorsa o istediği başarıyı da hayatına çekmekte zorluk yaşayacaktır. Ayrıca başarı odaklı isteklerimizde e, bizler e, yeteneklerimizle onu harmanlamayı bilmeliyiz. Ya amacımızı yeteneğimiz doğrultusunda seçelim ya da e, o isteğimizi yeteneklerimizle birleştirelim. Burada aslında gastronomi okumak isteyen birisi yemek yapsın, denemeler yapsın, araştırmalar yapsın. E, Amacımız onu iki kuru laftan öteye taşıyıp ete kemiğe bürümektir. Hani davranışlarına dikkat et, kaderin olurlar dedik ya, yani günlük hayatımızda isteğimiz doğrultusunda davranışlar sergilemeliyiz ve motivasyonumuzu yüksek tutmalıyız.
Ee, gerçekten istemek başarmanın yarısı mıdır? Yani iste olsun diyoruz veya başarmayı istiyoruz.
Hı hı.
Gerçekten bu bunun yarısı mı?
E, tersinden düşünelim. İstemediğimiz bir durumu hiç başardığımız oldu mu?
Evet.
Olamıyor. Yani e, bizim mesela istemediğimiz, yeteneğimizin doğrultusunda olmayan bir mesleğimiz var. Her gün sürünerek gideriz oraya, istediğimiz kademelere de yükselemeyiz. Çünkü içten gelen bir <coughs> motivasyonumuz yok. E, bu yüzden gerçekten başarmanın e, yarısı istemekten geçiyor. Eğer ki o isteği içimizde biz yeşerttiysek demek ki potansiyelimiz de var. Sadece buna inanmalıyız ve o yolda çabalamaktan da vazgeçmemeliyiz.
Evet, yani o yönde, istediğimiz yön doğrultusunda da çalışmalıyız.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Bir emek de harcamamız e, gerekiyor. Hepsi birbirinin parçası aslında.
Evet, aynen öyle.
Evet, e, yetenek ve çalışma arasında nasıl bir ilişki var?
Ee, yetenekle çalışma, yani çalışmak yeteneği parlatır, geliştirir. Bu konuda pek çok araştırma dahi yapılmış. Malcolm Gladwell'in iki bin sekiz yılında on bin saat kuramı diye orta, ortaya attığı bir görüş var. Bu çok ses getirdi özellikle. Ee, ben de hani öğrencilerime de hep bunu örnek veriyorum.
Bir yetenekte on bin saat gibi bir süre çaba gösterilirse gerçekten onun en zirve noktasına erişildiğini savunmakta. Ee, ve o yüzden eğer ki bir şeyde başarılı olmak istiyorsak çalışmalıyız.
Ne güzel anlattınız hepsini. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
E, hakikaten çok güzel bilgilendik. E, teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çocuğunuz konuşurken güçlük çekiyor, kekeliyor ya da harfleri yanlış mı söylüyor? Peki ne yapmalısınız? Ses bozuklukları nasıl düzeltilir? Kekemeliğin düzelmesi mümkün mü? Otizmde terapiye ne zaman başlanmalı? Konuşma terapisinin etkilerini dil ve konuşma terapisti Enver İnce anlatıyor. Az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Enver İnce, hoş geldiniz. E, dil ve konuşma terapisti.
Hoş bulduk.
Çok önemli bir e, konuda uzmansınız. E, dil ve konuşma terapistinin e, terapisinin etkilerinden bahsedeceğiz, alanlarından bahsedeceğiz. Hemen sorularıma başlıyorum.
Tabii ki.
E, yayın öncesi ben de kendisine bir iki küçük e, soru sordum Enver Bey'e. Hani çocuklarda hani böyle yarım yarım konuşma diyoruz ya, geliyorum gidiyorum falan gibi.
Evet.
Bunlar kaç yaşına kadar e, normal?
Bunlar kızlarda ve erkeklerde, yani kız ve erkek çocuklarda farklılık gösterebiliyor. Genelde erkeklerde birazcık daha altı yaşa kadar sarkabilirken kızlarda beş yaşta normal seslerin konuşma düzeyi, yani edinimi gerçekleşmiş oluyor.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, şimdi dil ve konuşma terapisi gerçekten ne işe yarıyor?
Dil ve konuşma terapisti doğumdan ölüme kadar dil, konuşma, iletişim, ses ve yutma bozukluklarının değerlendirilmesi, müdahalesi ve terapisinde görev alan bir meslek grubuyuz.
E, dil ve konuşma terapisini nasıl uyguluyorsunuz?
Nasıl uyguluyoruz? Çeşitli hastalar, vakalarımız var. Onlara göre bir e, müdahale yöntemi seçiyoruz ve terapi akışında onlara göre özel olarak planlıyoruz.
E, dil ve konuşma terapisti hangi eğitimleri almış olmalı?
Dil ve konuşma terapisti Sağlık Bilimleri Fakültesi dört yıllık lisans mezununu, yani dil ve konuşma terapisi bölümünü bitirmiş olmalı öncelikle.
Evet.
Daha sonra isterlerse yüksek lisans, doktoralar yapabilirler. Yani dört yıllık yüksek, dört yıllık lisans bölümünü bitiren kişiler dil ve konuşma terapisti yapabiliyor.
Evet, dil ve konuşma terapistinin çalışma alanları nelerdir? Çok e, önemli sorular var burada. Pek bilmediğimiz bir şey.
Evet.
Ne okulunu bitiriliyor dediniz?
Sağlık Bilimleri Ünivers- e, Sağlık Bilimleri Fakültesinde Dil ve Konuşma Terapisi bölümü.
Çok önemli.
Evet.
Çok önemli bir iş e, yapıyorlar. Yani insan bazı durumlarda gerçekten hani özel birebir e, çalışmalar yapılabiliyor. E, dil ve çalışma alanları, bu terapinin çalışma alanlarından bahsedelim.
Çalışma alanlarımız dediğim gibi ses terapisi, ses terapileri olabiliyor, kekemelik terapileri olabiliyor, e, yutma terapileri, afazi terapileri, ya birçok çeşitli alanı kapsıyor aslında. Yani bir alan değil birden fazla alanımız var çalışabildiğimiz.
E, nitelikleri, dil ve konuşma terapistinin nitelikleri neler diyeceğim.
Ya aslında bizi farklı kılan biz daha çok iletişim, sosyal anlamda e, bir çocuğa beceri kazandırmaya çalışıyoruz. Biz onun yaşam koçluğundan ziyade birazcık daha hayata bağlıyoruz.
Neler var mesela bu şeyin içine, bu konuşma bozukluklarının içine neler giriyor?
Yani en çok karşılaştığım artikülasyon problemleri oluyor. Sizin de ilk başta konuştuğumuz gibi yayından önce geliyorum, geliyorum, gidiyorum. Mesela kediye tedi diyoruz.
Geliyorum, geliyorum, gidiyorum.
Ge- evet. Ya bunların seslerini, içindeki harfleri farklı bir harfe dönüştürme yaşıyoruz.
Evet.
Bunların müdahalesini dil konumunu ayarlayarak yaptırtıyoruz. Çocuklara aslında e, kazanılmış bir şeyi farklı yön, yönden edindiriyoruz.
Evet. Bunların pek çok psikolojik nedenleri de olabiliyor galiba.
Doğrudur.
E, doktorlarla çalıştığınız oluyor mu?
Biz
İşbirliği yaptığınız oluyor mu?
Evet, genellikle çocuk nörologları, çocuk psikiyatrları, ondan sonra kulak burun boğaz hekimleri hep birlikte koordineli bir şekilde çalışıyorum. Psikoloğumuz var, klinik psikoloğum çalıştığım yerde. Öyle yani birbirimize her zaman destek alıyoruz. Birbirimizle hiçbir zaman bağlantıyı koparmadan bir bütün halinde çalışıyoruz. Ben bir tek değilim, bir bütünün içindeyim.
Çok önemli.
Bütünün bir parçasıyım.
Tabii hepsinin işlevleri farklı farklı.
Bir elim, tabii ki bir elimiz var diyelim, ben baş parmaksam K B B doktoru işaret parmağım.
Çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Aynen.
Psikoloğum orta parmağım. Yani sadece ben tek başıma yapmıyorum bu işi.
Çok güzel, çok güzel anlattınız. Ee, sorunlar neler e, genelde? Ee, başlıca dil ve konuşma sorunları. Rehabilitasyon merkezlerinde en çok hangi vakalar görülüyor diye de sorabilirim.
Rehabilitasyon merkezlerinde akıcı konuşma, kekemelik diye hitap ettiğimiz, gecikmiş dil konuşma, çocuğumuz geç konuştu, ee, nasıl düzeltebiliriz? İletişim becerileri çok zayıf. En çok karşılaştığım otizm. Çünkü otizmle aileler genelde başvuruyorlar. Afazi hastalarım oluyor, sesletim ve ses bilgisi, yani bu artikülasyondan gelen hastalarımız da oluyor.
Evet, bu geç konuşma gerçekten sorun olabiliyor ve aileler endişeye kapılıyorlar. Bunu ben soracağım size.
Tabii.
Neden oluyor? Ben bir çocuğun beş yaşında konuştuğunu biliyorum, bir tanıdığım çocuk. beş yaşında ama şu anda nasıl konuşuyor? beş yaşına kadar çok kalabalık bir aile. Herkes konuşuyor. O da susmayı tercih etti herhalde. <laughs> Bilmiyorum, bir